Örümcek adamı da aldım. Hulk'u da aldım. Ömer hangi yerden kaydırayım? Hangi yerden kaydırayım? Maviden mi kaydıralım? O zaman geç öbür tarafa. Hadi geç. Bak kaydırıyorum, tut örümcek adamı. Ömer. Kaydırıyorum. Örümcek adam geliyor Ömer. Gelsin mi?
Hadi gel.
Gelsin mi? Kaydı. Oh, <laughs> yakaladın mı? Örümcek adamı atıyorum. Hulk'u atıyorum Ömer. Koş koş koş. Kaydı. Dikkat et. Tuttun mu? Hadi şimdi sen gel. Onların ikisini de getir, tamam mı? Koş. Mi tutayım? Hadi gel o zaman. Ömer maskeni de takmak istemiyor musun? Ama maskeyi takıp onlarla beraber kaymayacak mısın? Ama sen öyle söylüyordun. Nereden kaydıracaksın onu? Bunu nereden kaydıracaksın onları? Hangi renkten? Maviden mi kaydıracağım? Bekliyorum seni o zaman. Gel bakalım. Hadi gel gel gel. Dur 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 ama hepsi kaydı. <laughs> Ömer hepsi kaydı, gördün mü? Sıra sende. Gel bakalım. Ben seni tutuyorum, bak ben buradayım. Hadi gel. Gel bakalım. Hadi. Tuttum. Wow Ömer. Hadi Hulk'unu al, bak Hulk'un yerde. Al bakalım. Ömer biz bu kaydıraktan kaydırmadık kırmızıdan. Bak bu kırmızı var ya. Bak şu kırmızı var ya, şu kırmızı. Evet. Hulk'u da kaydırmadık. Örümcek adamı da kaydırmadık. Hadi gidelim orada. Ya da bu sarıdan kaydıralım önce. Olur mu? Bak. Şuradan.
Ben
Sen mi çıkacaksın? O zaman merdivenden çık, oradan düşersin sen. Babacığım sen oradan düşersin ama bak ayağın kayar. Bak ayağında ayakkabı var ya. Ayağında ayakkabı var. Hadi o örümcek adamı al. Hulk'u al. Hulk'u, bende örümcek adam var. Al.
ben ödeyeceğim.
Al. Al. Sallayacak mısın onu? Ömer. Bir tane burada kaydırmayacak mısın sarıda? Neden? Ama kaydıracağım. Ömer. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi kaydıralım, bak örümcek adam ters dönmüş burada. Örümcek adam ters dönmüş. Bak ben kaydırıyorum. Bak Hulk'u kaydırıyorum. Hulk'u burada ayakta durduralım. Wow. Ömer çok güzel duruyor değil mi? Hulk'a bak, kayacak mı oradan? Ne yapacak bu? Örümcek adamı da katalım. Yan yana. Şöyle katalım. <laughs> Hadi kaydır o zaman onları. Seni bekliyoruz. Hadi kaydır kaydır, arkadaşların görsün.
Baba.
Efendim.
Ben bu unuttum.
Ne unuttun?
Ya bir dahaki sefere getiririz o zaman, olur mu? Dur senin şapkanı takalım sana, dur bekle. Örümcek adam şapkası. Yeter. Takmayayım mı? Tamam o zaman hadi gel. Kaydı. <laughs> O Ömer ikisi birden kaydı. Hadi sıra sende. Kay bakalım. 1, 2, 3. Kay bakalım. Kay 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 kay. <laughs> Abo düştü. Kalk. Örümcek adamını da temizle. Bak hep düştü. Onları gidince yıkamamız lazım. Değil mi? Hadi kay, onları sallayacak mısın? Ömer. Kirlendi mi? <laughs> Getir ben çırpayım. Hadi bakalım. Örümcek adamı da al, Hulk'u da al. Ali mi ben Hulk'u? Hoppala. Hadi gel sallayalım bunları. Hangisine kaçacaksın sen? Ona mı katacaksın? Hangisine? Kırmızıya mı katacaksın? Hadi kat bakalım. Bir tane salla onu, hızlı sallansın o. Ondan sonra Hulk'u kat yerine. O da tamam. Çık o. Bak bir kere sallan kaç. Kaç. Olmadı. <laughs> Şöyle salladım. Al şimdi sıra şeyde, Hulk'ta. Salla bakalım. Hadi salla. Salla salla. <laughs> Salla bak. Kırmızı da sallanıyor. <laughs> Çok güzel oldu gel. Ömer, bu örümcek adamın keyfi yerinde. Bak ne güzel uzanmış. Hulk her zaman sinirli ya. Değil mi? Bir tane salla kaç arkadan. Hadi 1, 2, 3 kaç. Kaç kaç kaç. Ben bir tane hızlı sallayayım mı? Hoppa. Sıra örümcek adamda. Sallıyorum. Bekle, arkasına geçme. Hoppa. Ömer örümcek adam düşecek. Yavaşlat onu. Aferin sana. Onu da durdur. Ne yapacaksın şimdi, bu döner kaydıraktan mı kaydıracaksın kırmızı? Bak Ömer biz ondan hiç kaydırmadık kırmızıdan. Bak o sarıdan kaydırdık, maviden kaydırdık, kırmızıdan kaydırmadık. Çabuk. Gel bakalım. Ömer Legon da burada kalmış.
Evet.
Lego'yu da kaydıralım mı? Dur. Hop. Hoppa kaydı. Hadi sıra kırmızıda. Önce örümcek adamı gönder Ömer. Buradan kırmızıdan hiç kaydırmadık. Oradan mı kaydırıyor? Abo Hulk gitti. Hulk düştü bak, Hulk'u şimdi kedi yiyecek. O örümcek adam geldi. <laughs> Sıra sende. Sen hangisinden kayacaksın? Ömer sen hangisinden kayacaksın? Maviden mi kayacaksın? Tamam o gelemez oradan. Tellerin arkasında ya. Hadi gel bakalım. Gel. Kırmızıdan kay, böyle dön.
Kay. Örümcek adamla çarpışacaksın şimdi. Kay. Kay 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 kay. Bak örümcek adama çarpacak. Hoppa. Çarptın ona. Ama ezme onu, kaldır. Kaldır oğlum. Çırp iyice onu, çırp. Aferin. Şimdi onları kaldıralım. Bak bu çimenlerin üzerine katak, orası temiz. Çimenlerini oraya kat, şuraya. Kenara kat onları. Hulk'un nerede? Hulk'un bak orada bak mavi kaydırağın oradan kaydırdın ya. Koş.
Saklayacağım.
Saklayacak mısın? Hadi sakla bakalım. Nereye saklayacaksın? Hayır hayır, kum katma üzerine. Kum katarsan kirlenir. Ömer kaldır onu. Kaldır onu ama kirlenir böyle. Evet. Bak kirlendi bile, gördün mü? Gel. Bak o sana sinirlendi, gördün mü? Efendim?
Bir de.
Ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Ben de bilmiyorum ne yapacaksın.